Sevgili izleyenler, psikoloji programımıza hoş geldiniz. Bugün sosyal medya bağımlılığından bahsedeceğiz. Evet, aslında bu bir bağımlılık türü. Bunun detaylarını inceleyeceğiz ve insanı nasıl etkiliyor, çevresini nasıl etkiliyor bunları anlatacağız. Konuklarım uzman psikiyatrist Doktor Zeynep PINAR ve uzman klinik psikolog Buse ALTAN. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hocam öncelikle sizle başlayalım isterseniz. Sosyal medya bağımlılığı nedir?
Evet. Şimdi bağımlılık geniş bir konu biliyorsunuz. Esrar, eroin, alkol, kafein derken on tane madde var. Ondan sonra diğer bağımlılıklarda işte seks bağımlılığı, ilişki bağımlılığı, insan bağımlılığı, alışveriş bağımlılığı, teknolojik alet bağımlılığı gibi böyle giderek artıyor. Bunlardan bir tanesi de artık son günlerde sosyal medya bağımlılığı. Şimdi bağımlılık da hepsini aşağı yukarı aynı merkezden, beyinde aynı merkez tarafından yönetiliyor. O yüzden böyle diyorum. Bağımlılık deyince kimse bağımlı olduğunu kabul etmez biliyorsunuz. Yo der, saklar hatta sosyal medya bağımlısı. Ne olacak, herkes gibi ben de yirmi dakika ayırıyorum falan der. yirmi dakika bazen <laughs> yirmi saattir. Kullanım üzerindeki denetimi yitirir. Mesela alkol bağımlılığı der ki, yo ben Ramazan'da içmiyorum der. Biz de onlara diyoruz durmadan içmek değil zaten. Kimse hiçbir şeyi durmadan yapamaz ki. Mecbur uyuyacak, yorulacak, yiyecek, ihtiyaçlarını giderecek. Başlayınca durduramamak. Sosyal medya bağımlılığı da öyle. Başlayınca durduramıyor. Yani onun üzerinde bir beş dakika şuna gireyim diye giriyor ve denetimini yitiriyor. Ve denetimini yitirdiğinin aslında kendileri farkında ve böyle azaltmaya çalışmaları var ama bunlar da başarısız oluyorlar. Hatta e, sosyal medyanın olmadığı ortamda ya da internete girme imkanlarının olmadığı yerde müthiş huzursuzluk, asabiyet çekiyorlar. Her çeşit bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığına niye müdahale ediyoruz? Çünkü o kişilerin iş yaşamı, okul yaşamı, mesleki yaşamı her neyse ondan geri kalıyorlar. Belirgin bir şekilde. Yani bu problem, yani üretememek ruh sağlığının birinci şartı üretmek, üretimden geri kalıyorlar. İkinci şartı gerçekten sosyalleşmek. Bu kişiler sosyal medyada oyalanmaktan gerçek yaşamdaki sosyal yaşamdan kaçıyorlar. Aile ilişkilerinde, akran vesaire ilişkilerinde problemler yol açıyor olmasına rağmen yine de vazgeçemiyorlar. Hatta sosyal medya sebebiyle başlarına olmadık şeyler geliyor. Çeşitli zorbalıklara uğruyorlar, ilişkileri bozuluyor, polis de başı derde giriyor, attığı bir tweet yüzünden, ne bileyim öyle değil mi? Ya da bir şekilde hesapları hackleniyor, özel hayatı gözden geçiyor, bir sürü sıkıntılar yaşıyor olmasına rağmen yine vazgeçemiyor. O zaman ne oluyor? Hastalık için gerekli olan şart nedir hastalık? Bir kişi yeterince üretemiyorsa ve etrafıyla sağlıklı, yüz yüze sağlıklı bağlar kuramıyorsa, Freud'un en basit tanımı bu.
Çalışmak ve sevmek. Yani çalışamıyor, üretemiyor ve sevemiyorsa ve insan ilişkilerinde ve iş ilişkilerinde problem yaşıyorsa burada bir bağımlılıktan söz edebiliyoruz.
Sosyal medyanın geldiği noktada da zaten bırakmayı imkansız hale gelecek şekilde yapay zeka geliştirildi. Instagram'ın ilk başlayışına baktığımızda sadece fotoğraf ağırlıklı bir uygulamaydı. Hani fotoğraflara şöyle tık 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 arkadaşlarım neler yapmış diye bakar geçerdiniz. Ama öneriler kısmı getirildi. Yani sadece senin takip ettiklerinin dışında başka insanları da senin önüne getirmeye başladı. Daha sonra Reel'ler diye başka bir nokta geldi. Kısa kısa videolar, bir dakikalık videoları arka arkaya çevirerek izlemeye devam ediyorsun. Ve yapay zeka senin zaten izlemeyi sevdiğin şeyleri senin karşına getirdiği için dakikalar, saatler harcayabiliyorsun. Çünkü o bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Evet.
Yani şimdi bu noktada e, belirtileri tam olarak koymamız gerektiğini düşünüyorum nokta nokta. Çünkü İnsan gerçekten bağımlı olduğunu anlamayabilir. Öyle değil mi Buse Hanım?
Aslında bir bağımlılığın en önemli belirtisi nedir? Kontrol kaybıdır. Ve gitgide aslında toleransın artmasıdır. Yani toleransın artması derken bir gün evet sosyal medyada iki saat vakit geçirmek size yeterli geliyordur. Bir diğer gün bu iki saat yeterli gelmez, üç saat geçirmek istersiniz, dört saat geçirmek istersiniz. Ve sizin de dediğiniz gibi aslında o değişen sistemle birlikte buna adapte olmak daha kolaylaştı. Siz orada harcadığınız vakit nedeniyle gündelik işlerinizi yerine getirmekte zorlanmaya başlıyorsanız, aile, arkadaşlık ilişkilerinizde sıkıntılara neden olabiliyorsa, şöyle örnekler görüyoruz. Sosyal medya için gezen insanlar görüyoruz. E, bulunduğu ortamda aslında diğerlerine odaklanmaktan ziyade sadece yapacağı paylaşıma odaklanan insanlar görüyoruz. Hani bu yaptığımız şeylerin nedenleri de değişmeye başlıyor.
Çocuklarda ve yetişkinlerde bu bağımlılık sonucunda farklılık gelişiyor mu?
Etki ettiği mekanizmalar değişiyor. Yani sonuçları şu şekilde değişiyor. Bir çocuğun aslında e, akademik başarısına, okul başarısına daha fazla etki edebiliyorken e, bir yetişkinin kişiler arası ilişkilerine, e, iş hayatına aslında daha olumsuz etkileri olabiliyor. Ve tabii ki de çocuklar ve ergenler aslında o kişiliğin yeni oluştuğu, kişilik arayışında oldukları dönemde oldukları için aslında duygusal ve düşünsel olarak da sosyal medyadan daha fazla etkilenebiliyorlar. Kendilerine bir nevi o sosyal medya çerçevesinde değerlendirmeye başlıyorlar ya da diğerlerinin çerçevelerini baz alarak o şekilde şekillenmeye çalışıyorlar.
Gerçek zannediyorlar. Tehlike burada. Çocuklar orada gördüğü şeyi sosyal değerler zannediyor. Yaşam şekli değişiyor, kıyafeti değişiyor, alışkanlıkları değişiyor, konuşma biçimi değişiyor, iletişim değişiyor. Ve daha kötüsü müthiş dikkat dağınıklığı yapıyor. Yani çocukların dikkat dağınıklığı için çok tehlikeli. Diyor ki ödevime bakmak için şuradan bir şeye bakarken diyor, tekrar aklım başına geldiğinde diyor on iki tane sayfa açmışım sosyal medyada diyor. Biri diğerini çağırarak sizin dediğiniz gibi çağıra çağıra kendimi toparlayıp tekrar ben burada ne arıyordum dediğimde yarım saatim geçmiş diyor.
Yani müthiş bir zaman kaybı.
Ben buraya nasıl geldim yazmış mesela bir videonun altına. Bir şeyi arayarak başlıyor ama öyle bir yönleniyor ki birkaç saat sonra nerede olduğunu şaşırıyor. Ben buraya nasıl geldim? Sonra bakıyor, aa yazıyor onu oraya. Bu çok sık olan bir şey.
Çok basit bir söylemi var ya onlar. Bir uygulamadan ücretsiz faydalanıyorsanız <laughs> e, satılan malzeme sizsiniz. <laughs> Size bir şeyler pazarlıyorlar sürekli, değil mi? Bilgiyi pazarlıyor güya. Doğru bilginin arasında çok güzel kötü malları iyiymiş gibi pazarlayabiliyor. Ondan sonra sizin istek ve zevklerinizi, merak duyduğunuz şeyleri ele geçirip satmak istediği şeyleri, kalitesiz ürünleri gözünüzün önüne koyabiliyor. Her şekilde aslında satış malzemesi sizsiniz. Yani burada dikkat edilmesi gereken şey, oraya her şeyinizi koyuyorsunuz, her türlü bilginizi, geriye o size ona yönelik dönüyor.
Bir de ergenlerde ortaya çıkan en büyük sıkıntılardan biri belki o filtreler.
Evet.
Çünkü filtreler sizi çok güzel gösteriyor. İşte büyük dudaklar, pırıl pırıl gözler, inanılmaz bir cilt. Bazı insanları aslında o filtrelerden sürekli tanıyor oluyoruz biz. Ve gerçek hayatta mesela görünmek istediğinde o filtreyle alakasız olabiliyor. E, bu da tabii ki makyaj yaparak o şekilde görünmeye çalışma ya da artık ekstrem örneklerde gidip ameliyat olmaya kadar varan ilginç hikayeler var.
Bu durum bizim birazcık karşımıza yapay kişileri ve yapay ilişkileri getirmeye başladı. Buna yönelik operasyonlar da giderek arttı aslında. İnsanlar kendilerini o filtrede gördüğü haliyle artık göstermek istediği için buna yönelik girişimlerde de bulunmaya başladı. Tabii bunda ne de etkili? Bireyin öz saygısı, kendini sevmesi, bunların hepsi birbiriyle ilişki içerisinde. İnsan mevcudiyetinden memnun olmayarak aslında o filtreyle onu değiştirmeye ya da diğerlerinin onu görmek istediği şekle bürünmeye çalışıyorlar. E, tabii ki de bu da e, diğer alanlara da yansıyor. Obsesif bir şekilde e, ameliyat olan insanlar da görüyoruz. E, sürekli o filtreye uygun e, çerçeveyi oluşturmaya çalışan insanlar.
Zaten videolar makyaj malzemeleri satmaya yönelik, diyet programlarına yönelik. Yani her çeşit pazarlama orada dönüyor. İşin bizim de en çok mağdur olduğumuz konulardan biri de sağlık alanında inanılmaz korkunç bilgi kirliliği var ve e, bazen e, yani hastanın beyninde oluşan bilgi kirliliğini temizlemek için asıl konu onun problemlerine dönemiyoruz. E, emin olun yani. Hayır o yanlış, hayır öyle değil vesaire. Mütemadiyen onda oluşan yanlış bilginin yarattığı tahribatı düzenlemeye çalışıyoruz.
Mutlaka çok iyileri vardır, onları dışarıda tutuyorum hani eğitimli olanlar. Yaşam koçları ve spiritüel koçlar adı altında insanların takıntılarını vesaire farklı psikolojik ve psikiyatrik hatta problemlerini giderebileceğini söyleyen sosyal medyada çok fazla kişi var. Ve takipçi sayıları çok fazla olduğu zaman insanlar onların gerçekten başarılı olduğunu düşünebiliyor.
İnanılmaz. Yani şöyle söyleyeyim ben size. E, bu ruh sağlığı alanı Çok bu konuda inanılmaz abuz edilmiş durumda ve kesinlikle ruh sağlığı yasası çıkması lazım, hızla düzenlenmesi lazım. Kimse M R'ını çektirmeden kırık çıkıkçıya, sınıkçıya gideyim diyen kişi sayısı artık minimumdur. Vardır da e, ama şeyde ruh sağlığı alanında şöyle bir gezin gözünüz döner. Yani o yüzden o kişinin e, şey diploması, özgeçmişi nereden mezun? Cerrahpaşa'dan mı, Çapa'dan mı, Ege'den mi? Hangi psikoloji fakültesinden, nereden mezun? Çok uyanık olmak lazım. Böyle inanın hiçbir eğitim şeyi olmayan insanlar bile öyle bir isimler yapıyorlar ki uzun süre sonra ortaya çıkıyor. İnanılmaz ve şık e, ofisler düzenliyorlar. Yok hocam biz merdiven altı bir yere gitmedik falan diyor. Merdiven altı deyince insanlar gerçekten merdivenin köşesinde falan bakıyor zannediyorlar. Aklınıza gelmeyecek oyunlar söz konusu ruh sağlığı alanında.
Burada değerlendirme kriteri çok önemli aslında. Eskiden e, mezun olunan okula, kişinin aslında yeteneklerine bakılırken şimdi sizin söylediğiniz gibi takipçi sayısı, e, ofisinin e, güzelliği, şekli önem kazanıyor. E, oysa ki bakmamız gereken şey gerçekten o akademik yetkinliğe sahip olup olmadığı. Çünkü suistimali o kadar açık bir alan ki aslında.
Sosyal medya bağımlılığında en önemli risk grubu kim?
En büyük risk grubu ergenler. Evet, çünkü zaten aslında temelde bir boş zaman aktivitesi olarak karşımıza çıkan bu sosyal medyaya hem ergenlerin ulaşımı daha rahat, boş zamanları diğerlerine nazaran daha fazla, kolay erişebilmek de aslında bu riski beraberinde getiriyor.
İnsan beynini değiştiriyor mu sosyal medya peki?
Dikkat sistemimiz üzerinde bir etkisi var. Seçici dikkatimiz istediğimiz şeye yeterince yoğunlaştıramıyoruz. Dikkatimiz bölünüyor, farklılaşıyor. Örneğin unutkanlıklar arttı deniyor. Oysa ki aslında bunun en önemli sebeplerinden biri dikkati aslında yeterince o an o konuya veremiyor olmak. Aslında yapılan araştırmalar şunu da gösteriyor ki beyindeki şöyle bir değişim söz konusu. Beyaz alanda azalmaya sebebiyet verdiğini söylüyor. E bu da neyle ilişkili aslında? Yine bu karar verme, dikkat mekanizmaları nispeten gerilemeye sebebiyet verdiğini söyleyebiliriz.
Her şeyin fazlası zarar. Şeker e, oksijenden sonra hayatımızda en önemli yeri olan bir madde. Onsuz beynimiz çalışmıyor. Vücudumuzdakinin yüzde kırkını aşağı yukarı beynimiz kullanıyor. Ama her gün şekerli şeyler yersek şeker bağımlısı oluyoruz. Daha da yemeye devam edersek şeker hastası oluyoruz. Sosyal medya günümüzde artık bir ihtiyaç. Genişleyen toplumda birbirimizi kaybettik çünkü. İhtiyaçla lüks arasındaki sınırı çiz deriz ya hani. Burada da ihtiyaçla haz arasındaki sınırı çizmek lazım. Her şeyde çeşitlilik olması lazım. Dediğimiz gibi on tane madde, yaklaşık yedi sekiz tane de madde dışı bağımlılıklar var.
Bunlar bir tanesine çok yönelmekten kaynaklanıyor. Habire alkol içerseniz alkolik oluyorsunuz. Habire medya ile uğraşarsınız, medya bağımlısı. Habire yemek yerseniz, yemek yiyorum, o kendime geliyorum derseniz yeme bağımlısı oluyorsunuz. O yüzden her şeyden bir parça denge lazım olacak kadar.
Her şeyin dengelisi.
Eski dostları, yeni dostları arayacak kadar, görecek kadar.
Beyni etkiliyor dediğimiz noktada tabii altmış yetmiş yaş üzerine de biraz değinmek gerekiyor. Çünkü onların da oldukça yoğun bir sosyal medya kullanımı var aslında. Hem Twitter, Facebook ve son zamanlarda da Instagram'da oldukça aktifler ve emeklilik zamanlarını gerçekten sosyal medyada bollukla değerlendiriyorlar. Peki demans gibi belirli bir yaşın üzerinde çok görülen hastalıklara etkisi var mı böyle bir kullanımın?
Nöronlar arasındaki bağlantının e, ne kadar fazla olduğu ya da o bağlantıları ne kadar kuvvetlendirdiğimiz demans gibi hastalıklarda önemli. E, bu bağlantıları e, sık kuruyor olmak, yani ne şekilde? Aslında biz beynimizi ne kadar aktif tutarsak o bağlantılar o kadar yoğun ve e, daha sağlam oluyor. İşleyen demir ışıldıyor aslında. E, tabii sosyal medyanın bizim normalde daha uğraşarak yapacağımız pek çok işi kolaylaştırdığı, e, aslında bizim yerimize pek çok şeyi yaptığını göz önünde bulundurursak bir noktada etkisi olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii ki de doğrudan bir e, sebep-sonuç ilişkisi belirtmek bence hatalı olur, e, ama etkisi olduğunu söyleyebiliriz.
Bir insan demans olsun istiyorsa habire karbonhidrat yesin, otursun. Vücudun bir aktif pasif dengesi var. Yani sosyal medyada otururken pasif durumdasınız değil mi? Yani vücut şeklinizden başlayarak her şeyinizi bozuyor. Beden kitle indeksiniz, yani televizyonun karşısında saatlerce oturan ya da bilgisayarda saatlerce oturan çocuklarda ya da yaşlılarda kemiklerde, eklemlerde metabolik işleyişinde bir sıkıntılar olduğu muhakkak. E bu demans da bunların hepsinin bir sonucu. Herkesi sadece genetik Alzheimer demans olmuyor. E, vasküler demans oluyor. Damar ağı yapısı bozuluyor ve bir de yani hareketsiz oturup sürekli bir şeye bakmak kötü. Tek iyi bir tarafını söyleyeyim size. E, mesela gitar çalmak ya da herhangi bir müzik aleti çalmak demansdan koruyucu şeylerden birisi. Müzik aleti çalmak. Beynin bir sürü fonksiyonlarını kullanıyorsunuz. Oyun oynamak ama hep oyunu değil. Değiştirerek oyunlar oynamak, sudoku bulmaca çözmek, yeni yabancı dil öğrenmek mesela. Yabancı dil öğrenebilirsiniz. Değil mi? Yabancı dil öğrenmek için açık öğretim vesaire, fakülte bitirmek için filan çok güzel kaynak internet aslında. E, o yüzden fayda sağlayacak yönde, yani her şeyle fayda sağlayacak yönde kullanılırsa doğru kullanım olmuş olur.
İnsan ilişkilerini nasıl etkiliyor sosyal medya? Söylediklerinizi ek olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İnsan ilişkilerinde ilişkilerin biraz daha yüzeysel bir hale gelmesine de sebebiyet verebiliyor. Ya da dediğimiz gibi aslında o filtreler ya da belirli bir şablon arkasından aslında o ilişkileri yürütmeye başlıyoruz.
Yani bazen herhangi bir davranış sergilerken gerçekten onu sergilemek istediğimiz için mi yoksa, e, en çok beğeniyi alacak şeyin o olduğu için mi sergilemek? Yani daha ilişkilerin, e, yapaylaşması da söz konusu. E, dediğim gibi, e, birlikte geçirilen vakitlerin kalitesi üzerinde de etkisi var. E, şu an dışarıya çıktığımızda aslında pek çok, e, grup görebiliyoruz. Herkesin elinde telefon var ve herkes orada, e, toplanmaktan ziyade o toplantıdan nasıl bir paylaşım çıkartabileceğine odaklanmış durumda.
Var olan bir problemi de büyütmüş oluyor. Zaten e, bu sosyal medya bağımlıların kişilik profili ortalama olarak e, daha çok kadınlarda, sosyoekonomik olarak daha düşük kesimde, eğitimi daha düşük, özgüveni daha düşük ve yalnız. Yalnız ve ilişki e, kurmakta sorun yaşayan kişilerde. Tabii orada da oyalanarak kör düğüm içinde aslında hapsolmuş oluyor kişiler. Bizim en önemli mottomuz hayatı seyretme, hayata dahil ol. Başkasının hayatını ekrandan seyretmiş oluyorsunuz. Hem de simülatif bir hayatı, gerçek değil.
Ki o gerçek değil, gerçekten gerçek değil.
Hı hı.
Gerçek olsa öğretici olurdu.
Çok doğru. Peki tedavisi var mı? Bir insan tek başına bu bağımlılıktan kurtulabilir mi?
Bağımlılıkta en önemli noktalardan birisi ya da en zorlanılan noktalardan birisi kişinin bağımlı olduğunu kabul etmesi. E, çünkü şunu çok sık rastlıyoruz. Ben bağımlı değilim, istediğim zaman bırakabilirim ya da istediğim zaman kontrolü elimde tutabilirim gibi. Bireyin önce bu bağımlılığa sahip olduğunu ya da bu bağımlılığın etkisini yaşadığını kabul ediyor olması lazım. Yani bir içgörü geliştiriyor olması lazım. Tabii ki de diğer tüm bağımlılık türlerinde olduğu gibi bu da tedavi edilebilir bir bağımlılık. Ee, burada önemli olan aslında sosyal medyanın neyin boşluğunu doldurduğunu, e, neyin boşluğunu doldurmak için sosyal medyada daha fazla vakit geçirdiğini bireyin keşfediyor olması, biraz daha aslında yaşadığı süreci anlamlandırması ve farkına varması önemli. Zaten bunun akabinde, bunu takip eden süreçte çözüm önerileriyle, e, ya da bu süreçte nasıl desteklenebileceğiyle beraber aslında bir terapi süreciyle tabii ki de bu da, e, tedavi edilebilir bir bozukluk.
Yerine koyma diyoruz. Yerine başka şeyler koyacak, çıkacak spor, gerçekten sinemaya gidecek, arkadaşlarla toplanacak, seyahat edecek, yerinde görecek. Daha güzel, değil mi? Yani yemeğin resmine bakmakla yemeği yemek gibi aradaki fark o kadar netken hayatı ıskalamayın diyorum.
Hayatı ıskalamayın, kendi hayatınızı kendiniz yaşayın, canlı canlı yaşayın.
Evet.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program oldu ikinize de.
Rica ederim.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Umarız faydası olmuştur sizlere. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.